Gümüşhane ilçemizin Kelkit ilçesindeyiz. Hedefimiz ise Doğan Kavak köyü. Gümüşhane merkezi 65, Kelkit ilçesine 28 kilometre uzaklıkta Doğan Kavak. Köye girdiğimizde bir tarafta yeşil, diğer tarafta boz dağlar görüyoruz. Çok güzel bir köy bu. Kelkit Ovası'nın bereketli toprakları üzerine kurulur. Kelkit Çayı geçiyor köyün içinden. Yer yer yıkılmış evlere denk geliyoruz. Köyden yapılan göçlerin bir göstergesi bu evler küçük şehirlerin kaderi bu göç olgusu. Ama yaz olunca memleket burunlarda tütünce düşülüyor bu güzel yollara. Özlemle varılıyor baba ocağına. Keşke diyoruz bu güzelim tarihi taş evler canlandırılsa. Tamamıyla yok olup gitmeseler. Gelecek kuşaklara kalsalar. köyde ilk röportajımızı Murat Mutlu ile yapalım. Aslında muhtarımız demeliydik. Oldukça genç bir kardeşimiz kendisi. Muhtarım kendinizi tanıtır mısınız öncelikle? Ve sonrasındaysa köyümüz Doğan Kavakı. Köyümüzde kışın çok insan olmadığı için gelir kaynağı da pek yok. şöyle söyleyeyim 50-55 hane 50-55 hane köyümüz mevcut yazın 8 ay falan. Şimdi Kelkit merkeze 28 kilometre, Gümüşhane merkeze 65 kilometre uzaklığı var. Tabi yollarımız sürekli açık, ee, özel idaremiz çalışıyor. Ee, sıkıntımız yok Allah'a şükür. Köyümüzde e, Tahtınbaşı denen bir ünlü bir yerimiz var. Eskiden Roma İmparatorluğu'nun e, tahtı buradaymış. O yüzden tahtın başı olarak kalmış burası. Köyümüzün işte maden suları var meşhur. Gözelerimiz var, kaynak sularımız. Köyümüzde 1980 yapımında bir camimiz var. Hoşiremiz var. Ayak yaralar böyle cilt yaralarına kısmen iyi geliyor. Herkese demeyelim de bazı insanlara iyi geliyor. Evliyim. 3 çocuk sahibim Allah bağışlarsa. 10 yıllık evliyim. Ben doğma büyümü İstanbul'daydım. Köyümüzün güzelliklerini görünce köye gelmeye karar verdim. İşte biraz da hayvancılıkla uğraşıyoruz. Bu belgeseli köyümüze hediye eden Ümraniye Belediye Başkanımıza, İsmet Yıldırım'a teşekkürler, saygılar buradan. Ne güzel bir şeydir su sesi. Duyar duymaz o tarafa doğru yöneldik ve gözeler kaynak suyuna vardık. Hmm, mis gibi soğuk su. Şu an sekiz oluğu çalışmakta çeşmeli. İçinizde kimler içti bakalım bu çeşmenin suyundan? Doğan Kabak İlkokulu, sessiz, sedasız bir köşesinde köyün. Öğretmenler ve çocukların marşları yükselirdi bir zamanlar buradan dağların doruklarına. Okul artık kullanılmıyor. Summani Yılmaz abimizle konuşalım biraz. 1963 doğumlu abimiz. Gençliğinde İstanbul'a gurbete gitmiş. Dört çocuğu var. Emekli olmuş. Abicim burada doğup büyümüşsün ve burada da okumuşsun ilkokulu. Nasıldı eskiden buralar, nasıl geçti gençliğin doğan kavakta? Vallahi gençliğimiz burada çok iyi geçirdi. İreşberliğinden geçirdi. Malcılığıyla geçirdi köyümüz. Zaten malcılık İreşberliğiyle geçimi vardı. E bu zaman zaman sonra İstanbul'a millet gitti. Gidince bir kaldı. Eğitim sistemi çok iyiydi burada. Üç tane öğretmen vardı. Bazen iki, bazen üç olurdu. Okul kışı zor geçerdi ama okula gitmesi güzel yani. Elektriğimiz yoktu o zaman. Lamba vardı. Fiske diyelim o zaman şartlarda. Gaz lambası. E, ayakkabı diyenden de karanasıyımız vardı. Güzel Vallahi yazın oyun oynamazdık şöyle. İlaç verlikten elimiz olmazdı. Mal yaymaya giderdik, gelirdik. Balık tutardık biz ırmaktan. Yıxanı vurduk. Öyle biz zamanımızı geçerdik. O zamanın şartlarında can sıkıntısı yoktu. Şimdiki gibi değildi. O zaman her şey doğaldı. Daha güzeldi. Domatesimiz doğaldı. Her şeyimiz doğaldı. Yemek şmemiz yani şimdinin yemek şevesinden daha iyiydi. Şimdi varlık var ama o zamanın zevki daha başkaydı. 83'te İstanbul'da evlendim, İbraniye'de. E, görücü usulü. E, İstanbul'da çalıştık. E, çocuğumuz var, dört tane çocuğumuz oldu. E, evimiz, varlıkımız var. Torunumuz daha olmadı, nasip olursa olacak. Çok şükürler olsun, emekli olduk. E, yazın e, gelip burada iki 3 ay kalırım, ondan sonra gider İstanbul'da e, yine aynı eski mesleğimize yine devam ediyoruz, emekli de olsak yani. İnşaat dekorasyon işi yapayım. Tarihi eserler yapayım İstanbul'da yine. Tarihi eserlerle uğraşayım. Böyle vaktimizde İstanbul'da öyle geçirin. Vallahi gençlere söylediğim şey köyünü sevsin. Köyünü gelsin görsün. Köyümüz çok güzel köy. Her köyden de güzel yani köyümüz var. Gelsin köyümüzü görsün, sevsin. Yaz, kışın gelemez de yazın gelsin bir görsün köyünü. Bu güzel sohbet için Sümmani abimize teşekkür ederek yolumuza devam ediyoruz. Bakalım daha nereleri göreceğiz. Doğan Kabak Köyü Camii'nin üzerinde uçmaktayız şu an. Cami kubbeleri kubbeleriyle selamlıyor bizi. 1981 yılında hizmete girmiş ve içindeyiz. Küçük ama sevimli bir cami bu. İçi pek şirin. Ağaçların arasında adeta saklambaç oynayan bu taş yapıysa köyün su değirmeni. Burası köyün çocuk parkı. Miniklerin en sevdiği yer. Salıncak, tahterevalli ve kaydırak üçlüsü çocukların emrine amade. Yeter ki onlar mutlu olsunlar. Necati Yılmaz abimizle son röportajımızı gerçekleştirelim. Necati abi İstanbul'a gitmiş, emekli olunca da köyüne geri dönmüş. Dört çocuğu var, yedi de torunu. Bakalım kendisi ve köyü hakkında neler anlatacak bize. Doğum abim, bu köylü, köyümüzün her şeyi güzel. Bu köyde yetiştim, ben köyde yaşadık, köyümüzde reşberlik vardı. Yani küçüklüğümüz köyde biz hayvancılıkla uğraşıyorduk. Yazın Devamlı hayvan güderdik. Bu annemize, babamıza tarlalarda yardım ederdik. Çift, çiftçilikte. Patates, fasulye, şekerpaneler o tür şeyle köyümüzde yetişirdi eskiden. Kışın İstanbul'a gidiyoruz. Yazın gelip burada 6, 7 ay, 8 ay kalıyoruz. Ama bu sene burada kalmayı düşünüyorum. Yani İstanbul'a gitmeye düşünmüyorum daha. Eski oyunlarda çocukluğumuzda burada oyun çoktu. Çelik çomak oynardık. Arakesi diye bir oyun vardı. Biri emen vurdu. O emeni alma için arkadaşlar da il şey yaparlardı, Beraber o onu kovaladı. Bu da emene yana aldırmaya çalışmazdı. Eğer alırsa emeni ona oyunu kazanırdı. Böyle bir oyun vardı. Çelik çomak oyunu vardı. Bizim burada eskiden mesela dağlarda hayvanı giderken yine çelik çomak oyunu olurdu. Dağlarda mesela herkesin bir şeyi olurdu. Yeri çelik atardı, o vurdu, o gidip çelik getirince kadar onun yerini kazardılar. Onun yeri tam kazmaya olunca oraya gömerdi. Onun ismi de hort oyunu derdiler. O zaman elektrik şey yoktu. Mesela bilgisayar ötürü şeyle yoktu ama köyümüz eğlenceliydi öyle. Vakit tez geçerdi. Şimdi şimdiki mesela gençler hep laptop, bilgisayar üzerinde ellerinde akıllı telefonlar Kendilerine devamlı onları verip bunu şey yok. biz öyle değildik. O günler tabii özlenmez olur mu? O, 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 o günler. Tek keşke genç olsa da o günler geri gelse. O, o günler bambaşkaydı. E şimdi kimse kimseye mesela burada şey yapıyor. Herkes mesela çocukla devam telefonla uğraşıyorlar. Hiç oy boy şeyleri yok. Ama biz o zaman öyle bir şey yok. Herkes birbirleriyle eğlenceli. Mesela kendi aramızda kavga dövüş de yapardı ama iki dakika sonra yine barışırdık görücü evlendik. böyle şey değildi. de görücü evlendik. Öyle aş, eski bir aşkla öyle bir şeyimiz yoktu. Görücü evlendik. E burada benim dört tane çocuğum, üç tane çocuğum burada oldu. Daha sonra İstanbul'a gittim. Bir tane çocuğum İstanbul'da oldu. E çocukları okuttuk. Eskilerde düğün, 3-5 gün düğün yaparlardı. Hayvan keserlerdi. Millet yedirdi işine üç dört defa yemek verirlerdi. Dağlı, zurnalı düğünler olurdu. Yine bir günde düğün bitmezdi. Üç gün, dört gün burada düğün olurdu eskiden. Yazın geliyorum bu köye. Kışın İstanbul'a gidiyoruz ama bu sene gitmeyeceğim. Allah nasip kısmet ederse burada kalacağım. köyümüz güzel. Köyümüz emekli yeri şimdi. Hayvancılık falan yok. Her gelen ev yapıyor. Burada yazın işte emekliliğin tadını çıkarıyor. Ne güzel anılar. Necati abimizin dediği gibi günümüzde sıcak sohbetlerin yerini telefon ve tabletlerin alması üzücü gerçekten. Köyde gezinirken köy mezarlığına vardık. Oldukça eski mezar taşları da görüyoruz yeri mezarların arasında. Burada yatanlara rahmet olsun. Bu görmüş olduğunuzsa köyün doğal akmakta olan maden suyuymuş. Tahtın başı denilen yerse işte burası. Köye girer girmez dikkatimizi çekmişti zaten. Üzerinde bayrağımız dalgalanıyor. Oldukça ilginç görünüyor değil mi? Muhtarımız da anlatmıştı ya, Roma İmparatorunun tahtı buradaymış eskiden. İyi ki geldik Gümüşhane'ye ve Kelki'de. Doğan Kavak'ta güzel yerler gördük, bilgilendik. Şifalı sularından içtik, yarasın inşallah diyoruz. İstanbul Ümraniye'de yaşamakta olan sevgili Doğan Kavaklılar, köyünüzü görmek sizi mutlu etmiştir diye umuyoruz. Çok güzel bir köyünüz var gerçekten.